Şimdi sana çok derin bir şey anlatacağım. Hayatında hep tekrar eden bir şey mi var? Mesela bir türlü yoluna girmeyen ilişkiler. Sürekli aynı noktada tıkanan hedefler. Hep aynı yerden acı çekmek ve en önemlisi de ben neden hep böyleyim sorusu. İşte bu soruların cevaplarını bulabilmek için yıllardır çalıştım. Astrolojiyle başladım, psikolojiyle derinleştim, tasavvufla birleştirdim. Ve sonunda ortaya dodegram tekniği çıktı. Bu öyle bir sistem ki sadece yıldız haritasındaki gezegenleri değil, senin içindeki karanlık noktalarını, nefs tuzaklarını, kaderin sana çizdiği ama senin görmediğin yolları ortaya çıkarıyor. Yani bu analiz sana şunu söylemiyor. Sen mükemmelsin, kusurlar hep başkasının. Sen şöylesin, böyle olursun. Hayır, bu analiz seni sana anlatıyor. Diyor ki bak bu yüzden acı çekiyorsun. Bu yüzden aynı döngüye giriyorsun ama buradan çıkabilirsin. Ortalama yirmi otuz sayfalık bir P D F raporla sana özel hazırlanıyor. İçinde on beş tane ana başlık var. Her biri hayatının farklı bir alanına ışık tutuyor. Kendini çözmek, içindeki potansiyeli fark etmek ve artık aynı çukura düşmek istemiyorsan bu çalışma sana çok şey katacak. Baya baya seni okuyan, seni tanıyan ve seni anlatan bir yol haritası. Eğer bu yolculuğa başlamak istersen yapman gereken çok basit. WhatsApp numaramıza sadece şunu yaz. D on iki danışmanlık bilgisi almak istiyorum. Mesajını aldığımda tüm detayları sana ileteceğim. Ve unutma, gerçek dönüşüm kendinle yüzleşmeye cesaret ettiğin anda başlar. Ve hatırla, bıraktığın anda başlayacaksın. Sevgili dostlar, kanala hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzü çok ilginç açılımlar sunuyor. Hani bazen hayat birden yumuşar ama sen daha yeni sertliklere alışmışsındır ya, işte öyle bir hafta. dokuz Haziran'la birlikte Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Tam on iki yıl sonra. Şimdi bak, Jüpiter yüceldiği bir yere geçiyor. Ne demek bu? Demek ki Allah bu hafta bize bereket, şefkat ve aidiyet üstünden bir kapı açıyor. Ama bu kapıdan geçmek için ne lazım? Kibir değil, tevazu. Çünkü yengeç içe dönmek ister. Sıcaklık, korumak, merhamet. Bu haftadan itibaren bir yıl boyunca büyümek istiyorsan evini, aileni, kalbini sağlamlaştırman lazım. Hani Mevlana'nın bir sözü vardır ya, evini temizle misafir gelir. İşte o misafir şu an kapıyı çalıyor. Temizlemen gereken şey dışarısı değil, içerisi. Aynı gün Merkür de yengece geçiyor. Düşünceler duygusallaşıyor. Hani o ben bir şey demedim ama içimden çok şey söyledim hissi var ya, bu hafta herkesin iç sesi daha yüksek çalışıyor. Ama burada dikkat. Merkür hem Satürn'le hem de Neptün'le kareye giriyor. Ne demek bu?
Bir yandan duygularını ifade etmek istiyorsun ama kelimeler takılıyor. Ya da çok duygusalsın ama bir yandan da ya yanlış anlaşılırsa diye geri çekiliyorsun. Bu iki kare zihinsel bulanıklıkla gerçeklik arasında ince bir ipte yürütüyor bizi. Yani bu hafta biri sana bir şey dediğinde hemen üstüne alınma. Ya da duygularını anlatırken net ol ama dramatik olma. Kırılmalar, alınganlıklar, yanlış anlaşılmalar çok kolay olabilir. Venüs'le Plüto arasında da sert bir açı var. Bu ne demek? İlişkilerde güç savaşları. Ben senin için neler yaptım diyen bir taraf, ben zaten böyleyim diyen öbür taraf. Bu hafta özellikle duygusal ilişkilerde kıskançlık, baskı, sahiplenme gibi duygular çok yükselebilir. Ama buradaki en büyük tuzak ne biliyor musunuz? Karşınızdaki kişiyi sevmek değil, onu kontrol etmek istemen. İşte bu noktada büyük bir zat şöyle der. Seven sahip olmaz, teslim olur. Kalp bunu unuttuğunda sevgi değil takıntı kalır. O yüzden bu hafta kalbinin niyetini temizle. Gerçekten seviyor musun yoksa sadece kendini mi tamamlamaya çalışıyorsun? Buna bak. Şimdi Dolunay on bir Haziran'da Yay burcunda gerçekleşiyor. Yay dolunayları genelde genişleten, patlatan, açan etkiler taşır. Ama bu dolunayın içinde Mars'la Uranüs'ün sert açısı var. Ne oluyor? İçinde bastırdığın ne varsa bu hafta ağzından dökülebilir. Patlama var. Düşünmeden konuşmalar, anlık çıkışlar, restleşmeler ve bazen de o yeter artık diye masaya vurma hali. Bu dolunay seni hareket ettirmek istiyor. Ama unutma, her hareket ilerleme değildir. Sarsıntı da olabilir. O yüzden adım atarken kalbin ne kadar huzurluysa sonuç o kadar hayırlı olur. Etrafın değil, içinin sesini dinle bu hafta. Haftanın son bombası ise on beş Haziran'daki Mars-Uranüs karesi. Arkadaşlar bu açı öyle hafif geçilecek bir şey değil. Sabit burçlarda oluyor ve bu öfke birikmiş bir deprem gibi patlayabilir. Sakarlıklar, kazalar, ani kararlar, ani bitişler olabilir. Özellikle sabırsızlık ve kontrolsüzlük seni çok zorlayabilir. Burada yapman gereken şey şu. Kendini tut. Bir adım atmadan önce niyetini sorgula. Ben bu hareketi özgürleşmek için mi yapıyorum? Yoksa e, öc almak için mi? Çünkü içindeki savaş seni dışarıya taşıyabilir. Ama içindeki savaşı çözmeden dışarıyı değiştiremezsin. Mars burada bağırıyor resmen. Sen kendi sınırını bilmiyorsan hayat seni bir yerden durdurur. İşte durdurucu da Satürn zaten. Ve bu hafta Satürn Jüpiter'le karede. Yani büyümek istiyorsun ama e, duvar var. Genişlemek istiyorsun ama Sorumluluklar sıkıyor. O zaman ne yapacaksın? Sabırla inşa ederek ilerleyeceksin. Unutma, duvar seni durdurmak için değil, hizaya sokmak için vardır. Kimseye çarpmadan kendi çizginde yürümeyi öğreniyorsun bu hafta. Velhasılı kelam dostlar, bu hafta gökyüzü diyor ki kendine dürüst ol. Kalbini aç ama kontrolsüzce değil. Yavaşla ama durma ve büyümek için önce içini temizle. Haftanın geneli böyle. Şimdi hazırsanız burç yorumlarına geçiyorum. Ee, baştan sona detaylı ve içten işleyen yorumlarla her burcun bu gökyüzünden nasıl etkileneceğini konuşacağız şimdi. Koç burcuyla başlıyoruz. Bu hafta senin için tam bir kendinle yüzleşme haftası. Sevgili Koç, şimdi Jüpiter dördüncü evini çalıştırıyor. Yani iç dünyan, aile, ev, geçmiş, kökenlerin, bunlarla ilgili ya bir huzur arayışı ya da bir boşluk fark edeceksin. Dışarıdan güçlü görün- görünmeye çalışıyorsun ama içeride bazı meseleler halının altına süpürmüş gibisin. Bu hafta o halı kıpırdayacak. Özellikle dolunay seni duygusal olarak dürtüyor. Eski bir mesele, bir aileyle ilgili kırgınlık ya da kendi çocukluğundan taşıdığın bir yük aniden ortaya çıkabilir. Ama korkma, bu yükten kurtulmak için ilk kez cesaretin var. Daha doğrusu ilk kez derken koçlar alınacak şimdi. Biz hep cesaretliyiz. Evet, ilk kez diyorum. Neden? Çünkü bu duygu durumundan kurtulman için bu konuda ilk kez güçlü bir cesaretin var. Unutma, bazen geçmişi affetmek geçmişi unutmaktan değil, kendine şefkat duymaktan geçer. O yüzden bu hafta kalbine dön koç. Öfkeyle değil, içtenlikle. Boğa burcuyla devam ediyoruz. Venüs'ün senin burcunda olması aslında seni yumuşatıyor ama Plüton'la yapmış olduğu kare açı e, seni içten içe geriyor. Bu hafta ilişkilerde güç oyunlarına dikkat. Sevdiğin kişiye ya da yakın çevrene karşı benim dediğim olacak enerjisi çalışabilir. Ama unutmaman gereken şu, senin sabrın güçlüdür. Ama sabrın arkasında öfkeyi de saklarsan o da birikir, patlar. Dolunay senin sekizinci evini çalıştırıyor. Yani derin bağlar, korkular, kıskançlıklar, parasal krizler, maddi ya da manevi bir paylaşım alanında kırılma yaşayabilirsin. Bu sana gerçek bağ nedir sorusunu sorduracak. Kiminle gerçekten gönül, gönül bağı kurdun? Kiminle sadece alışkanlıktan yürüyorsun? Bu hafta bir yüzleşme haftası boğa. Dürüst ol, özellikle kendine karşı. İkizler Burcu'na geldik. Merkür'ün yengece geçişi seni duygusallaştırıyor. Ama zihin hala bulanık. Bu hafta çok fazla şeyi aynı anda düşünmek seni yorabilir. Satürn ve Neptün'den gelen kareler kafanı karıştırıyor. Ne yapman gerektiğini biliyor gibi olup sonra kendini çıkmazda bulabilirsin. Dolunay senin burcunun karşısında gerçekleşiyor. Bu ne demek? Bir ilişki ya da ortaklık alanında ciddi bir yüzleşme var. Beklemediğin bir tepki görebilirsin ya da sen patlayabilirsin. Özellikle on bir Haziran civarında aman sakın fevri çıkışlar yapma. Bu hafta kelimelerin bıçak gibi olabilir. Kalpten gelmeyen hiçbir şeyi söyleme. Ve şunu unutma. Kendini ifade etmekle duygularını boşaltmak aynı şey değil. Bir büyük zat der ki dil kalbin aynasıdır. Neyle doluysan onu dökersin. Bu hafta kalbini temizle ki dilin de yumuşasın. Yengeç burcuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Jüpiter, Merkür, Güneş hepsi senin evine giriyor. Bu sana açık bir mesaj. Artık saklanma. Ee, bu sene senin senen olabilir ama önce kabuğundan çıkman lazım. Bu hafta içinde hem çok yoğun sevgi ihtiyacı hem de yalnız kalma arzusu aynı anda olabilir. Bu çelişki seni içsel olarak yorabilir. Merkür'ün kare açıları seni kafaca dağıtabilir. Biri bir şey derken sen onu kafanda büyütürsün. Kalbinden bir duygu geçer, onu yanlış yorumlarsın. Dolunay altıncı evini etkiliyor yengeç. Yani sağlık, günlük rutin, iş düzeni. Bir şeyleri düzene koymak istiyorsun ama iç huzur eksikse dış düzen tutmaz. O yüzden bu hafta kimsenin beklentisiyle değil, kendi iç düzeninle ilgilen ve şu sözü kendine hatırlat. Seni tanıyan Allah, seni iyileştiren de odur. Aslan burcuyla devam ediyoruz. Mars seni yönetiyor gibi hissediyorsun bu ara ama dikkat et. on beş Haziran'daki Mars-Uranüs karesi seni resmen patlama sınırına getirebilir. Bu haftanın en büyük sınavı sabır. Hani bir şey üst üste gelir de artık yeter dersin ya. İşte tam o kıvamda bir enerji. Özellikle iş hayatında, aileyle ilgili sorumluluklarda veya ilişkilerde seni kısıtlayan bir şey varsa ani bir tepki vermek isteği uyanacak. Ama burada büyük bir sır var. Gerçek güç kontrolünü koruyabilenlerindir. Uranüs seni kışkırtacak. Ama sen öfkeyle değil akılla çıkarsan bu krizden kral gibi çıkarsın. Unutma, asalet sadece tahtta olmakla değil, sessizce sabretmekle de ölçülüdür. Jüpiter'in açısı da gösteriyor ki sen eğer bu haftayı iyi yönetirsen yıl boyunca sana yeni kapılar açılacak. İçindeki öfkeyi ibretli bir iradeye dönüştür. Başak Burcu arkadaşlar, bu hafta senin için zihin ve duygu arasında sıkışmış bir mücadele var. Merkür senin yöneticin ve yengeçte. Bir yandan kalbin konuşmak istiyor, bir yandan da kafan dur bakalım diyor. İşte bu çelişki seni yorabilir. Satürn-Neptün kavuşumu da seni içsel olarak e, çok derinden etkiliyor. Bu hafta özellikle hizmet verdiğin alanlarda neden yapamıyorum sorusu içini kemirebilir. İnsanlara yardım ediyorsun ama karşılık görmediğinde kırılıyorsun. Bu hafta sana şu düşüyor. Beklentiyle değil, bilinçle hizmet et.
Dolunay dördüncü evine denk geliyor. Ailevi bir mesele gündeme gelebilir. Bak dikkat et. Belki bir kırgınlık, belki bir düzen değişimi. Her ne olursa olsun iç huzuruna sadık kal. Dış dünya seni anlamasa da Allah kalbini görüyor. Ve bazen tek başına sakin kalmak bin kişiyle kavga etmekten daha değerlidir. Terazi burcuna geldik. Ay haftaya senin burcunda başlıyor. Plüton'dan aldığın kare açı seni huzursuz bir başlangıçla karşılıyor. İlişkilerde denge arıyorsun ama içindeki bastırılmış bazı duygular yüzeye çıkıyor. Özellikle geçmişte verdiğin bazı ödünlerin pişmanlığı bu hafta içini kemirebilir. Jüpiter kariyer alanını etkiliyor senin. Bu güzel. Yani fırsatlar doğabilir ama senin önce kendi değerini yeniden tanımlaman lazım. Ben neyi gerçekten istiyorum sorusu çok kritik. Dolunay senin iletişim evini etkiliyor. Kardeşler, yakın çevre, sosyal medya, sözlü anlaşmalar, bu alanda beklenmedik gelişmeler olabilir. Bu hafta konuşmalarında özellikle seçici ol. Her doğruyu her yerde söylemek bazen adalet değil, kibir olur. Bir büyük zat şöyle der: sözün hayırlısı gönülden gelendir. Bu hafta ne söylüyorsan içinden gelsin ve gerekirse sus. Çünkü sessizlik de bir duruştur. Akrep burcuna geldik arkadaşlar. Senin için bu hafta derin. Jüpiter dokuzuncu evine geçti. Bu seni büyütmek istiyor. Ama nasıl? İnançla, bilgiyle ve en önemlisi içsel bir teslimiyetle. Bu hafta bazı büyük sorular soracaksın kendine. Ben kime inanıyorum? Ne uğruna yaşıyorum? Ne kadar gerçekçiyim? Bu sorular kolay değil ama büyütüyor. Aynı zamanda Venüs ile Plüton arasındaki sert bir açı, bu açı ilişkilerde kıskançlık, takıntı ya da kontrol arzusu noktasına getirebilir. Ama sen bir akrep olarak bunu içsel güce dönüştürürsen çok şey kazanırsın. Dolunay seni finansal alanda vurabilir. Maddi bir konu, borç, alacak ya da miras gibi meselelerle e, gündeme gelebilir. Ama esas mesele para değil, güven. Bu hafta hayat sana şunu soracak. Gerçekten neye güveniyorsun? Kendine mi, paraya mı, birine mi? Unutma, asıl güven Allah'a teslimiyettir. Ve sen bu hafta teslim olmayı seçersen tüm krizler dönüşüm olur. Yay burcuna geldik. Bu hafta senin burcunda dolunay var dostum. Yani senin iç sesin gökyüzüne yansıyor resmen. Ama bu öyle romantik bir dolunay değil. Ee, içinde Mars, Uranüs gerilimi barındırıyor. Yani öyle aniden parlayıp bitti deme, sonra pişman olursun. Hayat seni bu hafta biraz dürtüyor. Yola çıktıklarınla yolunda kalanlar aynı mı? Bu dolunay sana eski bir defteri açtırabilir. Geçmişten biri çıkıp gelebilir ya da bir konuda ben artık bunu istemiyorum deyip yönünü değiştirebilirsin. Ama unutma. Yayın değişimi çabuk olur ama sonucu uzun sürer. Jüpiter de senin yöneticin ve artık yengeçte. Daha içe dönük, daha duygusal bir döngü başlıyor senin için. Yani bu haftadan itibaren dış dünyadaki maceralardan çok kalbinin derinliklerindeki yolculuk seni büyütecek. Bir büyük zat der ki, gerçek yolculuk içindeki yolu yürümektir. Sen şimdi o yola giriyorsun. Oğlak Burcu'na geldik. Satürn'ün etkisi bu hafta yoğun. Çünkü Jüpiter'le kareye giriyor. Yani büyümek istiyorsun ama önünde bir duvar var gibi hissediyorsun. Bu hafta özellikle sorumlulukların, iş hayatın ya da ailevi yükümlülüklerin seni bir hayli sıkabilir. Ama bak, bu sıkışma bir ceza değil. Bir hizaya çağrı. Sen zaten disiplinli, güçlü, sabırlı bir yapıya sahipsin. Şimdi bu özellikleri kullanıp uzun vadeli bir yol haritası çıkarman gerekiyor. Dolunay senin on ikinci evinde çalışıyor. Bu da bilinçaltı, gizli meseleler, kapanışlar. Belki bir şeyleri geride bırakma vakti geldi. Ama senin terk edişin bile zarif olur. Sessizce içinden hakkımı helal ettim diyerek git. Ve unutma, bazen kapatılan bir defter Allah'ın sana yeni bir hikaye yazması için attığı ilk adımdır. Kova burcu. Uranüs'ün seni yönettiğini biliyorsun ama bu hafta Mars'la öyle bir kareye giriyor ki hani içinde patlayan bir şeyler var ama dışarıya nasıl çıkacağını bilmiyorsun. Özellikle ev, aile, düzenle ilgili konularda ani kararlar alabilirsin. Taşınma, kopma, restleşme gibi şeyler mümkün. Ama bu hafta sana şunu hatırlatmak istiyorum. Değişim güzeldir ama krizden doğarsa zorlar. Bir şeyden kaçmak mı istiyorsun yoksa bir yere ulaşmak mı? Bunu ayırt et. Jüpiter altıncı evine geçti. Artık günlük yaşam düzenini, sağlığını, iş koşullarını iyileştirmen için destek var. Bu hafta seni yoran şeyleri fark et ve düzen kur. Bir kova olarak zihnin çok açık ama bedenin sinyal veriyor olabilir. O sinyali duymazsan evren seni yavaşlatır. Yavaşlamak zorunda kalmadan sen yavaşla. Ve son burcumuz Balık burcuna geldik. Senin için haftanın en büyük etkisi Satürn-Neptün kavuşumu. Bu ikisi de senin burcunun yönetici gezegenleri ve e, şu an birlikte Koç burcunda buluşuyor. Ne demek bu? Hayalinle sorumluluğun yüzleşiyor. Artık ben kimim sorusuna romantik cevaplar yetmiyor. Gerçekçi olman gerekiyor. Bu hafta içsel anlamda büyük bir aydınlanma yaşayabilirsin. Özellikle özgüven, değer, yetenek konularında bir testten geçiyorsun.
Jüpiter beşinci evine geçti. Yaratıcılığını, sevgi anlayışını, çocuklarla ya da projelerle ilgili alanların büyüyor. Ama önce şunu soruyor. Sevgi mi, ilgi mi arıyorsun? Eğer sadece ilgi arıyorsan hep eksik kalacaksın, bunu bil. Ama kalbini açıp gerçek sevgiyi kabul edersen hem üretir hem de sevilirsin. Dolunay seni sosyal çevrelerde hareketlendiriyor. Belki bir grubun içinden sıyrılıp kendini daha net ifade etmen gerekecek. Bunu yaparken kırmadan ama net olarak duruşunu göster. Çünkü bu hafta senin kim olduğun çok belirleyici. Ve böylece on iki burcun derin derin yorumlarını tamamladık sevgili dostlar. Şimdi artık videonun sonunda şu kalbime dolanı sizinle paylaşmak istiyorum. Allah bu haftayı hepimiz için bir arınma, bir teslimiyet, bir denge haftası kıldı. Gökyüzü bu hafta çok şey söylüyor ama en çok da şunu fısıldıyor. Gerçek güç dışarıya değil, içeriye hükmetmendir. Kırılmadan büyümeyi, sabırla ilerlemeyi, içten konuşmayı ve gerçekten sevmeyi öğrenmek için büyük bir fırsat haftası bu. O yüzden e, ne yaşarsan yaşa, kendine dürüst ol. Dışarıya değil, kalbine cevap ver. Çünkü kalbin cevabını Allah bilir. Ve hatırla dostum, gökyüzü düşmez ama bize çok şey hatırlatır. Allah'a emanet olun arkadaşlar.